Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın belirlediği ve bize göndermiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'a göre yeryüzüne imtihan için gönderiliyoruz ve Rabbimin bize bahşettiği kredi, ömür kredisini kullanıyoruz. Ne zaman biteceğini Cenab-ı Allah takdir ediyor. Ne bir saniye önce ne bir saniye sonraya bırakılmıyor. O emir o an geldiğinde makamlar ne olursa olsun, durumlar ne olursa olsun herkesin eşit bir şekilde bu tabuta giriyor ve canımızı teslim ediyoruz Cenab-ı Allah. Mesele bunu biliyoruz ama buna hazırlık olarak veya buraya gelmeden önce yapmamız gerekenler konusunda gevşeklik gösteriyoruz. Kim adına? Ne komşuna, anana, babana, eşine, evladına ne de bir başkasına, sadece ve sadece kendi adım, adımıza zarara uğratıyoruz. Gelin hep beraber içinde rahmet, mağfiret, cehennem ateşinden kurtulma olan Ramazan-ı Şerif'in içerisinde bulunduğumuz şu günlerde kendi hayatımızı kurtaralım, kurtarmanın yollarına bakalım. Bu kardeşlerimiz şu anda uyandılar. Hakikati gördüler. İmtihan sona erdi ve gördüler. Bu kardeşimiz şu andaki ruh alemindeki aklıyla uyansa bize neler söyler? Bir dakika dahi boş kalmayın. Çünkü ömrümüz kısaldı. Ahirette hesap çetin. Avukat yok, savcı yok. Hatta Yasin-i Şerif'te buyuruyor Cenab-ı Allah, biz öyle diyor kişilere ağızlarına mühür vururuz da elleri konuşur, ayakları da buna şahitlik eder. Kendimizin bedenimiz dahi emanet olan bu bedenimiz dahi bizim aleyhimize şahitlik edecek, konuşacak. Öyleyse bu Ramazan-ı Şerif'i iyi değerlendirelim. Bu kardeşimize elbette dünya hayatında haklarımız vardır. Haklarımızı helal edersek dünyada, ahirette aldığımız sevap iki katına ve daha fazla olacaktır. Onun için komşuluk haklarımızı helal ediyor muyuz? Haklarımızı helal ediyor muyuz? Haklarımızı helal ediyor muyuz? Allah helalliğimizi kabul eylesin. Buyurun.